俺はモンキー・D・ルフィ。お前らを超えて海賊王になる男だ。
Ya burada işin esprisi yani, böyle şeylere takılmayın söylediğim sözlere. Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Luffy'nin kardeşi Sabo'nun gameplay'ini çekeceğiz ve izleyeceğiz. Ben çekeceğim, sen izleyeceksin ama bunu böyle söyleyince bir garip oldu. Ben videoyu çekeceğim. Siz videoyu izleyeceksiniz. O da biraz garip oldu. Her neyse. Madalyaları göstereyim öncelikle. İki tek açık bir madalya. Madalyanın olayı da her kritik vuruş yaptığımızda ilk skill'in %5 kısalması. Sabo zaten ilk skill önemli. Kritik vuruş yapan bir karakter ayrıca. O yüzden bu madalya seti ona cuk oturuyor. Bu da ayrıca skill bir süre kısaltması veriyor. Yine cuk oturuyor. Bu da son sahnelerde defans veriyor. Yani fena değil. Skill'lere gelelim. İlk skill. Ace'in... Ace diyorum ya. Bak Ace beni andı. Ulan Ace. Sorry Ace. I'm gonna use your move. Üzgünüm Ace. Senin hareketini kullanacağım. Menzili uzuyor, ateş fırlatıyor. Elini ateşe sokup adamların suratına basıyor. Öyle bir skill, tamam mı? İkinci skill'i de klasik Kaenryo diye adama hasar veriyor. Yine aynı muhabbet Luffy ile. Takımından biri ölürse %300 kritik artışı kazanıyor. İhtimali de olabilir bu, emin değilim. İkisi birlikte de olabilir. Bir düşman bize saldırdığında %15 şansla, ilginç, %30 hasar düşüşü kazanma şansı kazanıyor. Yani düşman bize vurduğunda bir ihtimal az vuruyor gibi bir şey. Ateşe verdiğimiz adamlar, <laughs> oğlum bu kelime beni çok komiğime gidiyor. Ateşe verdiğimiz adamlar bize saldırırsa %8 şans, yok %100 şansla 8 saniye boyunca yanmaya devam ediyor. Galiba, bakayım. Öyle olması lazım, evet. When attacking an enemy around diyor. Kendi bayrak alanında %30 hasar. Bizim bayrak alanında. Yani bayrağı alıp bayrağın yanında sapanla bunlara taş atacağız. Ayrıca crit vurduğumuzda %10 HP yeniliyoruz. Ateşe verdiğimiz adamlar bize %50 daha az vuruyor. HP %80'den fazlayken de stagger direnci. Yani ben adama ateş püskürtürken adam beni düşüremesin diye, bir şey yapamasın diye. Stagger sendeleme direnci. Support'ta klasik yine Worst Can, New World, Kaptan, Paramecia, Defender full bir de. Bunu çünkü normalde Karasakalı için kullanıyordum. Bir daha değerleme gerek yok. Defansımız fazla olsun, zaten biz vururuz. O kafada düşünelim. Madalyalar çok iyi bu hesapta. Her şeye uyar yani. Bu madalya mesela Dressrosa Zoro'ya da uyar. Belki bundan sonra da bir Dressrosa Zoro gelebilir gameplay. Ama o 100 level değil, 88.
Biraz yavaştan oynayacağım. Birinin ölmesi lazım bizden. Crit buff almamız için. Kurban gerekiyor adeta. Ben sinirlendikçe alevlenen bir insanım. Biraz troll bir şey atalım. Ne alaka desinler. Sonra cidden ilk bayrağa gideyim. Lan ne alaka desin.
Ne alakası var?
Bak bak bak. Şey değil mi lan bu? AK Partili dayı dansı. Rabia ile koşuyor. Göründüğü gibi olan gücünü devlet milletten alan pardon. Dinlemediğim o kadar belli ki. Recep Tayyip Erdoğan. Rabia Hacı Sabo ha. Long range. O enayi kili. Gel. Osman. Kitlendim sana Osman. Mama kitlendim mama. Var mı başka? Var mı başka penta? Rabia'nın gücü bu ya. Baksana hasar yemiyoruz ha. Ha. Tertemez kamusarı yedim. Şerefsiz. Oğlum penta attık hala takım ilerleyemiyor. Bu nasıl bir takım lan? Bayrağı mı fulledi o ara, ne yaptı? Kit verme o bayrağı kit. Helal. Yetişemiyoruz. King tekledin orayı. Bu da ayakta duramıyor.
Ayakta mı duramıyorum?
Ayakta mı duramıyor? Kaido sallan adamı. Şerefsize bak. Ben aldım. Piçlik. İçinden geçti. Uf. Kaenryu. Asla ya. Geldiğini görmüyorum ama. Balkon konuşması yaparken suikaste uğradık ya. Bekleyemeyeceğim, kaybediyoruz ya. Bak işte ya. Şu mis gibi maçı kaybedersek. Şimdi bak hemen. Taktik. Bayraktan çektik. Al bayrağı ama kimse yok doğru.
Dodge'ladık. Bunu da dodge'ladık. Ama kaybettik. Neden? Çünkü 30 tane de kill alsam takımım bir bok yapamıyor. Evet. O yüzden bu char'ları oynamıyorum. Ölmemen gerek çünkü sen ölürsen herkes ölüyor. Yani ben öldüm oyun bitiyorsa bu oyunda bir ipnelik var demektir. Kusura bakmayın. Daha kaç tane kill alacağız ya? Sabo oynuyorum lan. Luffy no 12 Sabo. Wakaru. Wakaru. Aa, bu adam oyuna gelmişti lan. Az önceki oyun muydu yoksa ondan önceki oyunlarda mıydı? İsminden tanıdım. Hadi bakayım. Haydi. Sal sal alayım. Thanks. Ve heh, fırsat. Şimdi nane yemedim mi? Oğlum kaç tane zor öyle kapışacağım ya? E sen artık bir şeyler olsun gülüm. Adam var ya, ağzına ateşi basıyorum ağzına. Elimi ateşi sokup suratına üflüyorum adamın. Ama bu olmadı bak. Ya şunu bir kes oğlum ya. Kendi meydan yap ya. Ya artık şunu bir kes kes. Arkamı emanet edemiyorum size ya. Hemen bir pandik ya. Ne adamsınız lan. Arkamızı dönmeye gelmiyor ya. Tabi buldular sarışın çocuğu Sabo'yu. Hemen bir tadına bakma çabaları yapmayın. Geldi crit buff'ı. Gel buraya gel. Rabia ile geliyorum sana gel. Ne yapabilirsin ki? Allah'ın yeryüzündeki gölgesi. Recep Tayyip Erdoğan adına. Haydi. Kayan Ruyo. Ah be. Aha Rabia bitti. A fark eder mi? Bak göklerden bir ulti geldi. Ulti diyorum bak uta. Bunları hep karıştırıyorum ben. Gelin lan. Sizin boostunuz varsa benim de Allah'ım var gel.
Benim de Allah'ım var gel. Benim de Allah'ım var gel. Allahsız Luffy. Hemen bakmadan. Ha, kimse yokmuş. Ne yapıyorsun? Ya King. Oğlum daha nasıl kazanmam gerekiyor? Ya bir tane Endonezyalı bir tane Arap verirsen tabii kaybederiz ya. Din kardeşim ya. <laughs> Ya din kardeşim ya. Oluyor mu böyle ya? Oluyor mu böyle ya? Din kardeşim ya. Bak Honor'u verdim din kardeşim. Orada bayrağı kaybediyorsun ama olmuyor ki böyle. Sen Endonezyalı kardeşim yapma. Tabii karşıda da var abi ya. Oğlum o yüzden gitti ya. O yüzden gitti. Ben diyorum nasıl olabilir? Bir tane ama burada bir tane domuz yiyen de var bak. Bunlar garip. Bunları alamayız biz oğlum. Her neyse ya. Oğlum iki maçta doyar mı bir insan bir karaktere? Ben doydum arkadaşlar. Çok eğlendim ama. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bugünlük bu kadar olsun. Ya burada işin esprisi yani, böyle şeylere takılmayın söylediğim sözlere. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.